Gıyasıya Motovlog kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki vlogumuzda Caddebostan'a gelmiştim. Caddebostan'da birazcık paten kaydım. Paten videosu çektim aslında. Amacım hem spor hem içerik üretmek, hem biliyorsunuz şu anda bir test ettiğim mikrofon var. Onun böyle daha detaylı, böyle rüzgar karşısında hani koşarken ya da işte paten gibi, bisiklet gibi sporlarda nasıl bir performans vereceğini göstermek de aslında bu amaçla gelmiştik. Neyse, şimdi arkadaşlar görüntü kalitesini nasıl buluyorsunuz? Çünkü görüntüde şu an farklı bir ayar yaptım. Teknik olarak dinlemek isteyenlere çok kısa özetleyeyim. Normalde biliyorsunuz kameraları otomatik modda kullanıyoruz. Hatta işte X beş var çekim yapan ya da Osmo Action beş Pro var. Bunları gece modunda kullanıyordum. Yani pure video ve süper gece modlarında kullanıyordum. Ama şu an şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Abi tamamen bu kameralarda log denilen bir sistem var. Log ne demek oluyor yani? Logaritmik. Yani size renksiz, flat, böyle normalde görseniz yüzüne bakmayacağınız bir görüntü veriyor. Ama size bir özgürlük de sunuyor bununla birlikte. Nasıl bir özgürlük? İşte renk ayarlamalarını, her şeyini kendiniz yapabiliyorsunuz bununla birlikte. Ve ben de bu modda çekim yapmaya karar verdim iki kamerayı da. Yani bu izlediğiniz vlogun, eğer tabii izliyorsanız, yani seste ve görüntüde ciddi bir problem yoksa zaten izliyorsunuzdur. Bütün renk ayarlamalarını, bütün dinamik ayarlarını kendim elde manuel yaptım anlamına geliyor. Bir yerden evet araba geliyordu, soldanmış. Neyse. Dediğim gibi eğer görüntü kalitesinde hemen böyle sizden ricam izlemeyen arkadaşlar için, tabii bu videoları da kim izleyecek bilmiyorum da, bir önceki vlogu izleyip Caddebostan'a işte paten kaymaya gidiyoruz vlogunu izleyip bu videoya tekrar geri dönerse, böyle bir yorumlarını benimle paylaşırsa gerçekten mutlu olurum. Arada bir görüntü kalitesi farkı var mı? Çünkü cidden kurgu yaparken benim ekstra iki kat daha fazla vaktimi alan bir olay bu normal şartlarda. Eğer çok bir fark yoksa, sizin yorumlarınız böyle çok abi gerçekten fark etmiş falan filan gibi değilse uğraşmaya gerek yok. Özel süper gece modlarında çekip yapıştırıp geçelim diyorum. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ya bu ne sıcak ya. Abi şu ülkeye klima taktıramıyor muyuz ya bu arada? Bak sıfır şaka. Ne oluyor lan? Polis mi var bir yerde? Neyse. Polis olsan olacak. Bizim polisle bir işimiz yok. Ama ileride böyle bir vum vum sesleri geliyor. Birileri belli ki piyasada kovalıyorlar, yarış yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Neyse. Abi caddenin de öyle bir özelliği var ya. Bu arada eğer yorumlarda yazarsanız bir cumartesi gecesi caddeye gelirim video çekmeye size. Benim işim gücüm olmaz böyle şeylerle ama dediğim gibi. Aa bak. Oy. Şu, şu arabadan geliyor muhtemelen. Porsche bilmem ne arabalarla da çok ilgilenmem de.
Sağa dönecek bu. Motorcu inşallah ona girmez. Bak bu da Porsche'muş. Oğlum bu millet bu Porsche'ların... Kanka bir şey soracağım ya. Bak Allah aşkına. Şurada beni izleyen üç beş kişisiniz. Abi bu millet bu parayı nereden buluyor ya? Ya bu, bu, bu millet bu parayı gerçekten nereden buluyor oğlum ya? Yani çalışıyoruz çalışıyoruz. Yine Allah şükürler olsun. Bir motosikletimiz, bir bineğimiz var ama yani abi millete bakıyorum Mercedesler, eyvallah Allah razı olsun. Mercedesler, Porsche'lar, onlar bunlar havada uçuyor lan oğlum. Bu millet bu parayı nereden buluyor? Abi neyse. Helalinden kazanalım, az kazanalım, öz kazanalım dediğimiz cinsten bir video oldu bu. Öyle bir video girişi oldu. Arkadaşlar şimdi istikametimiz Üsküdar. Ona helal olsun lan ama bak millet harbi şey ha burada. Sağa sola çekiliyorlar yani. İstikametimiz Üsküdar. Bağdat Caddesi'nden çıktık. Bak mesela bir Porsche abi bu. Ne bu, Magnum'dan mı çıktı kanka bunların hepsi ya? Bu mesela nereden geldi bu? Bir sürü Porsche. Anlamadım gitti. Bir de hep aynı tip. Sanki böyle hepsi son model gibi. Ulan arkadaş ya. Ama benim gönlümde bir aslan var. Gönlümde yatan bir araba var yani. Aslandan kastım. Abi Mercedes G L C Cup. Cup mı kupe mi artık nasıl okunuyorsa. Bak böyle bir araba olamaz. Allah çarpsın. Cidden mesela yani deseler ki mantıklı olmayı bir kenara bırakalım. Önünde iki tane araba var. İkisini de alabilirsin. Mercedes G L C Coupe Cup ya da diyeyim artık. Diğer tarafta da işte sallıyorum Porsche Taycan. Attım ben, çok model bilmem. Abi Mercedes G L C ya. Bak böyle bir araba yok. Galiba biraz şiş, şişkoyum böyle. Ben de iri yapılıyım diye. O araba da böyle biraz sportif Jeep tarzı bir şey. Ya ben öyle tanımlıyorum en azından. Çok iyi araba ya. Şu kardeşlerimizi de bir geçelim. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar her yerde polis var. Polis çevirmeleri var. Keşke biz de bir durdursalar. Videoya en azından bir... Oo, ne oluyor lan? Motorcuları bak çekiyorlar kenara ya. Biz de bir durdursalar da videoya başlık atsam. Caddebostan'da polis çevirmesine takıldım. Çok tehlikeliydi. <laughs> Halbuki hiçbir motorumda, biliyorsunuz iki tane motorum var benim. Bir R yirmi beş, bir de bu aslan. Aslında üç tane var da üçüncüyü söylemeyeceğim sizlere. Onu biraz merak edin. Neyse. Hiçbir motorumda hiçbir illegalsizlik. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama ya en ufak bir illegal bir şey yok. Hepsinin sigortası, egzozu, zartı, zurtu her şeyi okey abi. Çünkü ben kafam rahat olacak abicim. Ben öyle kaçak göçek şeyleri sevmem. Hoşuma gidiyor mu? Abi bayılıyorum. Ya hoşuma giden şey tabii egzoz sesi bu arada hani. İllegalcilik değil. Yanlış anlaşılmasın ama O dört silindirden çıkan böyle bu, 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 böyle o ses var ya, özellikle zaten ah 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 ulan hayal motorum Kawasaki H iki, H iki R artık. Ya böyle, bak böyle bir ses yok. Dünya üzerindeki gerçekten kız arkadaşımın sesinden sonra en güzel ses abi, bak böyle bir şey olamaz. Böyle bir ses olamaz yani. Müthiş yani. Çok haz veriyor. İnşallah Allah nasip ederse bu kanalı ilk açtığım gün çektiğim videoda söylemiştim. Bir gün umarım beni bu kanalda H iki R'la izlersiniz diye. Bakalım abi, bakalım. Hayal etmeden olmuyor bazı şeyler. Biz de hayal ediyoruz şu an. Plakası ne güzelmiş lan. Mau. Ma- Manchester United. Oo, biz de yarışıyor. Kalkalım oğlum, gidelim oğlum. <laughs> Geçemedi bize. Ya işte Kymco ya. Kymco Downtown iki yüz elli deyip hafife almayacaksın. Öyle alırlar ifadeni. Mercedes miydin, B M W miydin, neydin sen? Ama görüyorsunuz arkadaşlar, hepsine hepsine iki tokat. Çat çat. Şu kaydı bir kontrol edeyim ben. Evet. Mikrofon düşmesin. Çünkü mikrofonu böyle çok dört dörtlük bir yere tutturmadım. Abi bak bu arada ses kalitesi nasıl arkadaşlar? Lütfen onu da yorumlarda belirtin. Şu an şanslısınız. Türkiye'de ilk defa Insta üç yüz altmış Mic Air'dan ses duyuyorsunuz. Yani motorcu arkadaşlarım. Bu mikrofonu almayı düşünüyorsanız, sizin de Insta üç yüz altmış kameralarınız varsa X üç, X dört, X beş, Ace Pro, Ace Pro iki, bu kameralarla direkt bağlantı kurabiliyor kablosuz. Gördüğünüz gibi zaten herhangi bir kablo yok. Direkt kablosuz X beş üzerinden bağlantıyı yaptım. Oradan canavar gibi sesi alıyor diye düşünüyorum. Nereden biliyorum? Çünkü giderken çektiğim videoyu şöyle bir ufak kontrol ettim sahilde. Ses geliyordu. Tabii ki çok detaylı bakamadım telefondan ama en azından hani seste bir çatlama patlama olmadığını gördüm yani. Oradan bir kalbim ferah. Evet abi, şimdi buradan millet sola dönüyor genel olarak. Piyasacılar şu gördüğünüz benzinliğin oradan sola dönüyorlar. Bizim gibi normal efendi insanlar düz yoluna gidiyor abi. Çünkü hep bu kuy-, hep burada kuyruk oluyor bak. Hep sola dönüşte bir kuyruk oluyor ama bugün burada da bir trafik var. Allah Allah. Perşembe akşamı burada böyle bir trafik. Pek hayra alamet değil. Ben size söyleyeyim, ya bir çevirme var ya bir kaza var. Fix. Banko. Ben size söyleyeyim. Çünkü yani hiç burada bu saatte böyle bir çevirme mantıklı değil yani.
Abi taksilere bak, her yer taksi. Taksiler trafik yaratıyor. İstanbul'daki de taksi sorunu var mı? Nedir? Ne değildir? Abi taksi problemi var ya. Ya Oğuz Alper abimizi buradan destekliyoruz tabi. Verdiği mücadeleden ötürük. Sağ tarafa da bir yer açılmış bak. Görüyor musunuz? Böyle yarım bir A V M tarzı. Starbucks var tabi klasik. mister D var. Benim manitanın da en sevdiği mekanlardan biri A V M'lere gittiğimizde. Mut-, mutlaka yani uğramadan içinden çıkmıyoruz yani. Şu balon var. Balonunu çalayım çocuğun. Ağlasın. Neyse. Çocuk değilmiş. <laughs> Abi görüyorum mesela çocuklar falan. Ben, ben de küçükken çok yapardım da yani bebekler mebekler görüyorum böyle sarkıtıyorlar kafalarını. Oğlum Türkiye'de yaşıyoruz lan, millet sağına soluna aynasına hiç bakmıyor. Yani çocuğunu da yani cam, camdan sarkıtmazsın yani. Kardeş sen bize artistlik mi yapıyorsun? Hayırdır ya? Hayır sen arabasın, kendine gel ya. Bir motorun yerini hiçbir zaman alamayacaksınız. Niyah niyah niyah. O motorcular kurulmuş orada bir hayırdır inşallah. İnşallah kaza bela bir şey yoktur. Abi hava çok sıcak. Hava bin derece. Bu arada arkadaşlar salı günü Kymco'ya gideceğim. Han Moto'ya. Ee, bu aslanın bakımı geldi. Bakım zamanı geldi. Bak görüyorsun şurada oil service yazıyor zaten. Bir süredir de yazıyor aslında. Aa, biraz erteliyordum ama orada aa, G L C kap var lan yanında galiba. Aynen öyle lan ah. Geç reis geç. Seni çekeyim. Çok iyi araba ya. Dur bakayım size de göstermiş olayım. Yorumda daha detaylı bilenler vardır. Aynen öyle bak bu araba. Tabii akşamın karanlığında da bir şey anlamazsınız ama reis bu yani. Neyse önümüze bakalım. Ha ne diyordum? Salı günü Han Moto'ya gideceğim arkadaşlar. Orada motorun bir periyodik bakımını yapacağız. Bu arada Kymco ile ilgili on bin kilometre olmaya az kaldı. on bin kilometre olduğu zaman hani yapmıştım ya işte ben beş yüz kilometre, bin kilometrede neler hissediyorum motorla alakalı falan filan videoları var ya, onun on bin kilometre kullanıcı deneyim bak. Öyle sponsor mu sponsor zart zurt değil abicim. Direkt kullanıcı deneyimi şak şak şak. Neyse o. Yani iyiye iyi, kötüye kötü diyeceğiz. Ama şöyle bir ufaktan bir alt bilgi geçeyim yani. yedi bin beş yüz kilometre oldu artık motorla. yedi bin beş yüz kilometreyi de çok kısa zamanda yaptım. Ve benim üç motorum var, öyle düşünün hani. Sadece tek bindiğim motor bu değil. Ama çok aktif bunu kullanıyorum. Abi müthiş konforlu bir motor. Bak şakasız. Aşırı rahat.
Ama sevmediğim, geliştirilmesi gereken özellikleri de var. Şimdi yok değil. Yani dört dörtlük bir motor diyemiyorum. Ama dört üçlük motor diyorum çok gönül rahatlığıyla. Sevmediğim özellikler ne mesela? Kısa kısa bahsedeyim abi. Birincisi şu seleyi kaldırıyorsun ya. Abi oraya iki tane tam kask sığmıyor, o beni tilt ediyor. Bak. Fena tiltingen Streise yani. Öyle böyle değil yani. En tilt olduğum şeylerden bir tanesi o. Ben ya motosiklete arka çanta almak istemiyorum. Bak bayağı yedi bin beş yüz kilometredir de direniyorum. Motorun bence aurasını, o böyle bir şeyini kaçırıyor yani. O hani çünkü motor inanılmaz yakışıklı duruyor. Bak limuzin gibi. Şaka yapmıyorum. Böyle yanından falan kendi motorumdan geçerken trafikte mesela bakıyorum, izliyorum, görüyorum. Abi motor bildiğin limuzin. Limuzinsel yani. Öyle güzel duruyor. Ama işte arka çanta takınca abi yani hani klasik tırnak içinde söyleyeyim, kurye motoruna dönüyor, anladın mı? Hani bunu da kuryeleri ya da küçümsemek falan filan amacıyla söylemiyorum ha, yanlış anlaşılmasın. Hepimiz motorcuyuz ama motorun o şeyini kaybediyor abi. O görüntüsünü, o asimetrisini kaybediyor gibi hissediyorum. O yüzden yedi bin beş yüz kilometredir direniyorum. Ama her defasında mesela bak bugün paten taşıyorum abi. Bir, bir patenlerim var, bir de şeyim var, kaskım var. Abi sığmıyor hiçbir yer, hiçbir şeye. İki tane paten sığmıyor mesela selesinin altına. Tabii biraz patenler büyük ama sığmıyor yani. O yüzden bir arka çanta sürekli böyle bir gündemimde. Hadi alayım. Ya neyse alayım artık. Hep böyle bir gündemimde, anladın mı? Ama biraz sele altı daha geniş olsaydı hiç böyle bir gündemim olmazdı mesela yani. Mis gibi sürer geçerdi. En sevmediğim, en büyük eleştirim Kymco'ya bu konuda bu. İkinci bir eleştirim, abi bunu bu artık bu videonun konseptini bozar. Onu dediğim gibi on bin videosunda, bu arada Kymco Kymco dedik. İşte buraya geleceğim salı günü. Hanmoto'ya. Onu artık salı günü geldiğimde şey yaparız. Şey salı günü diyorum ya. on bin kilometre olduğunda videoyu çekerken anlatırım diğer detayları. Ama size söyleyeceğimi söyledim ben. Motor dört üçlük yani. Kymco ile ilgili özel sorularınız varsa ben Downtown iki yüz elliyi kullanıyorum. Ama diğer bütün modellerini de kullandım. Yakında da A K'sını deneyeceğim. A K'sını isteyeceğim test için. Hatta onunla bir uzun yol falan yapabiliriz belki. O modeli de inceledikten sonra onun da videosunu çekeceğim. Ya bu, bu arada incelememi istediğiniz modeller, motorlar varsa onu da yorumlardan bana yazarsanız sevinirim. Yani ulaşabildiğim olursa aralarında işte sağdan soldan, eşten dosttan ya da işte bayilerden, onlardan bunlardan, onları da şıklatırız yani, inceleriz.
Siz yeter ki isteyin. Abi görüntülerde inşallah bir yaramazlık yoktur ya. Şu videolarda bak yemin ederim motovlog çekmek tam deli işi ya bak. Harbi diyorum. Kendi kendinle konuşuyorsun abi. Gerçi herkes kendi kendiyle konuşuyor. Ben de bu arada çok sık konuşuyorum kendi kendime de. Ama yine de biraz deli işi yani. Anlatıyorsun, anlatıyorsun, anlatıyorsun. Biri izliyor mu? Bir karşılığı var mı? Olacak mı? Bunlar hep muallak. Neyse. Biz yapalım ya. En kötü anı kalır, hatıra kalır. YouTube sonuçta dijital bir cloud gibi yani. Bulut gibi. Öyle düşünün. Benim zaten YouTube videosu çekmeye başlarken ki ilk amacım oydu. Abi ben çekeyim, eğleneyim videoyu yaparken, çekerken, kurgularken. Ondan sonra atayım YouTube'a. Ee, çok izleneceğinden falan filan değil ama en azından hani orada e, benim için bulutta saklanmış oluyor yani. Bundan muhtemelen yani dünyanın sonu gelmezse elli yıl sonra da açtığımız zaman muhtemelen YouTube diye bir şey devam ediyordur yani. Ediyor olur herhalde. Ulan düşünsenize bu videoyu elli yıl sonra tekrar izliyorum falan. Garip. Dede olmuşum böyle. yetmiş yaşında motor sürer miyim? Herhalde sürerim yani, niye sürmeyeyim? Ama şöyle güzel bir Harley falan böyle saçı sakalı uzatmışız beyaz. <laughs> Aa bak bu motor hangi motor biliyor musun? Jawa C iki yüz elli miydi? E iki yüz elli miydi? Lan oğlum bak böyle bir motor olamaz. Yemin ederim bizim köyde vardı. Yazın köye gidersem ve o motordan bulursam kesin videosunu çekeceğim size. Bak böyle bir motor yok. YouTube'dan açın izleyin sesini. Ben birazcık az önce R P'sini yaptım. Jawa bin dokuz yüz yetmiş model falan ama eski modellerine bakın. Yeni modelleri değil. Böyle bir sesi var motorun. Beni hipnotize ediyor böyle yani. Gerçekten köye gittiğim zaman yani duymaktan en keyif aldığım seslerden biri olabilir yani. Çap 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 çap. <laughs> Neyse. Karacaahmet Mezarlığı'nın oraya geldiğimize göre videoyu kapatayım arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Biraz boş yaptığım bir video oldu ama yani dediğim gibi bunlar hep deneme yani. İşte görüntüyü test ediyorum. Çözünürlüğü test ediyorum. İşte rengi test ediyorum. Mikrofonu, sesi test ediyorum. İnşallah ama bu D J I'nin pardon Insta üç yüz altmışın Mic Air modeliyle birlikte ses problemi çözülmüştür. En azından ben çözdüm diye düşünüyorum. Bir problem çıkmazsa artık motovloglarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Eğer böyle bu konseptteki videolar okey olursa ya her gün bir video bile atabilirim yani. Anladınız mı? Böyle bir bizi bağlayan bir şey yok. Çünkü kurgusu tabii ki yine uğraştıracak. Ama nispeten daha az uğraşacağım yani. Yapıştır geç, yapıştır geç.
At gece yatarken koyarım, sabaha yüklenmiş olur işte abicim, mis. Neyse, boş yapmayı bir bırakalım artık ya. Kanalı takip etmek istiyorsanız, sohbet sardıysa, muhabbet sardıysa abone olursanız, yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Gıyasıya Motovlog kaçar. Şaka şaka. Kaçmaz. Hep buralardayım. Üf, benim bu havalı çıkış. <laughs>